Meet the Night Runners, veteran survivors who helped
Hocam mekanik. Mekanik hadi.
one has been.
Geç bu işleri.
Rules are broken and weakness is punished. Three factions struggle for all in their path.
3 tane faction varmış, okey.
Renegades, ex-prisoners serving their root.
Renegades bilmem ne falan. Hangisini tutarsan harita ona göre değişiyor muhabbeti vardı galiba bu oyunda.
Use these factions. Each faction contains complex characters.
Aynen.
Complex characters mı? Hacı ilk oyunda olmayan tek şey complex characters'dı. Bak beni yeme. Complex character diye yani kız kardeşimi kaçırdılar. Yıllar önce hala onu arıyorum falan tarzı bir şey de çıkacaksan karşıma.
Nosy Parker, ain't ya? Got some kind of bad habit of yours?
So, will you follow cold calculation or your heart?
Kalbini mi izleyeceksin yoksa şeyi mi?
Help us and you'll find a home.
Beynini mi?
Some in the city offer no chance for an alliance.
Tek.
Bandits, outlaws, and common thugs live only to
<sighs>
İyi.
plunder and kill, plunging the streets into chaos.
Size Gamepad'in oyunun fiyatını değiştirir mi? Yo, niye değiştirsin ki? Abi, oyun fiyatını değiştirebilecek tek şey dövizin düşmesi yani, bu kadar basit hani.
Yet, nightfall scares all of them.
Euro'nun, doların ve şeyin düşmesi, başka hiçbir şey değiştiremez onu. Good night and good luck, okay.
Darkness changes the rules of the world. As the light fails,
Bir şeyler değiştiğini sürekli söylüyorlar seçimlerimize göre ama hiçbir zaman tam olarak neyin değiştiğini göstermiyorlar.
Haritaya bağlı olarak da yan görevler değişiyordur büyük ihtimalle. Yani haritanın bazı bölgeleri
Yani yeni yan görevler açılıyordur, diğer yan görevler kapalıyordur. Bu kadar basitse eğer zaten bunda bir şey yok yani.
herhalde. Ama şey hikayeyi de değiştiriyordur büyük ihtimalle o. Çünkü yani bazı
Ya farklı sonlara doğru ilerliyoruzdur herhalde.
yani haritanın işte bazı bölgeleri hiç açılmıyor çünkü hiç ulaşamıyorsun bazı bölgelere. Ona göre ya da bazı bölgelere ulaşabiliyorsun.
monsters crawl out of hiding to prey on the poor souls caught outside the safety of UV rays.
Bu oyun çok gereksiz hype'landı gibime geliyor demişti biri. İlk oyunu seveni çok.
Hordes of infected pour into the streets like decaying lava.
Evet, ilk oyun çok aşırı bir hype var Dying Light 2 için ve ben o hype'a bir türlü dahil olamıyorum çünkü Dying Light 1'i hiç sevmiyorum.
The deadly spawn of 15 years of mutation and
Çok sıkılarak oynadım ben Dying Light 1'i yani
Bak şu yeni.
evolution.
gerçekten kafayı yedim bitirene kadar, çok baymıştı oyun beni.
Bunlar hep yeni.
Yeni düşman tipleri getirmişler. Bir zahmet diyorum.
Your only escape? Exploit the city's verticality and flee to the roofs.
Yeni bir şey görünce şükreder olduk. İkinci oyunda.
Though even there, you are never safe from swift and deadly virals, or even greater threat. Yet night brings opportunity as well.
Geceleri başka fırsatlar da getiriyorlarmış.
Nests rife with infected during the day now lie empty.
Yani gündüz şey olan yuvalar şimdi boş diyor.
To explore them, you must tread carefully.
Toplanabilirler var böyle.
Toplanabilirler geceler, hani daha rahat toplayabiliyormuşuz geceleri.
But those brave enough to face the terrors of the night can loot
Gezmesi daha
Ama
a jack.
tehlikeli ama ödülü var işte.
geceleri de ama daha tehlikeli yaratıklar var aynı şekilde aynı zamanda.
Hı hı.
Master the Art of Survival.
Luckily, you have all the tools you need to survive.
Hayatta kalmak için çok şeyler var. Duvarda yürüme var mıydı ilk oyunda?
Your extraordinary parkour
Hatırlamıyorum.
Yoktu sanki.
skills allow you to navigate even the most treacherous terrain.
Neyse benim Mirror's Edge açtığımı dinliyorum bu oyun biraz. Dünya parkur
On the roofs, you can count on your parkour acrobatics to save your life. But often, you'll have to face your enemies head on.
yokmuş bu arada ilk oyunda.
And then you have to be smart, resourceful,
Ok. Yoktu değil mi ilk oyunda ok?
and determined.
Yoktu. Arbalet gibi bir şey var.
Var mıydı hatırlamıyorum.
We've worked hard on the essence of our combat, making sure
Öyle bir şey hatırlıyorum. Ama direkt ok veya yoktu yani.
Ha, şu bak, umarım daha iyi kopma efektleri falan vardır umarım.
swinging a big, meaty weapon is fun, satisfying, and well executed.
Yani fena değil.
But even the most brutal fights can be tactical as well. You have multiple ways to hone your skills toward the gameplay style that suits you best.
Güzel.
Şimdi oyun ilgimi çekmeye başladı.
It's up to you if you focus mostly on mobility and parkour, or aggressive blunt force combat, or a crafty approach where the tools you've created get the job done.
Şu yani benim çok istediğim tek şey oyunlardan son noktada şey oluyor yani. Gerçekçi kopma efektleri yani.
Every ability you learn can be a game changer and possibly a new favorite move.
Dishonored gibi. Senin seçimlerin, senin dünyan.
Things move fast and quick in Dying Light 2. Each moment matters. Each move could mean triumph or defeat.
Paran önemli. Abi bak gerçekten çok gidiyorsunuz bu konu üzerine. Ha, çok basit bir sistem kurarsanız insanlar gerçekten çok büyük hayal kırıklığına uğrayacak. Çünkü sürekli seçimleriniz çok önemli. Yaptığınız her saniye, her şey çok önemli falan diyor. Abi çok gidiyorlar bu konu üzerine. Cyberpunk'a dönecek muhabbet bak. Cyberpunk'ta da sürekli işte seçimleriniz, her türlü seçimi şöyle böyle bilmem ne falan.
Aynen. Seçim seçim. Hiçbir şey yoktu Cyberpunk'ta. Sıfır.
Vardı da böyle bu anlattıkları kadar yoktu.
Ya vardı ya.
Yani anlattıkları kadar yoktu yani.
Sonunu etkilemiyordu neredeyse yani. Bir RPG için bile özellikle yani.
Choose your actions and friends carefully. Everything you do in the city can reshape the gameplay environment, change the course of the narrative, and decide the fate of the city's residents.
Daha önce gösterdikleri gameplay'i hatırlıyorum ya. Bir görev göstermişlerdi böyle.
But most importantly, you decide your own fate as well.
Kendi kaderine kendin karar veriyorsun.
Make sure to stay human.
Ya bu karakter de mi ısırılmış?
İnsan aynen insan kalmaya çalış diyor.
İlk oyundaki karakter de ısırılmış diye.
Çok çok iddialı konuşuyorlar. 7 Aralık'ta geliyormuş. Okey.
Abi.
Aralık genelde iyi bir vakit oluyor. Bu tarz oyunun yani şey için.
Sakin dönem.
Sakin dönem oluyor genelde. Ya çok iddialı konuşuyorlar. Umarım altını doldurabilirler. Yani çok iddialı konuşuyorlar. Ben bilmiyorum, insanları o kadar hype'a sokmamaları gerektiğini düşünüyorum hiçbir konuda.